Merhaba sevgili dostlarım, 500 Tilki ekranına hoş geldiniz. Komşularım, bu videoda günlük işlerimizi yapacağız. Derbi ile alakalı sonuçları size göstereceğim bu derbide. Bir de vadi var biliyorsunuz. Vadideki görevlerimizi yapacağız. Benzinlerimiz birikti, onları toplayacağız. Hayvanları toplayacağız, teslim edeceğiz. Bir de makinaları çalıştırabildiğimiz kadar ağılımızdaki ürünlerle çalıştırabileceğiz. Hazırsanız hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Keyifli seyirler. Şimdi öncelikle işe buradan başlamak istiyorum. Günlük ödülün. Biliyorsunuz burada dekorlar veriyor. Şu an vermiş olduğu gibi. Bu elmasla satılan bir dekor. Bu şekilde bize gelmiş oldu. Başka gelen var mı? Yok. Bir tane verdi. Bizde kaç tane var? Bir tane varmış. İki tane oldu. Güzel. Sağlı sollu bir yerlerde değerlendirilebilir. İşimize oradan başladık. Bizim bu oyunda ağaçlar ekiliydi. Hatta şöyle ambarda göstereyim. Aha, Farm Pass'taki hedef de tamamlandı. Çok güzel. Oraya da bir giriş yaparız. Dükkanımızı dolduralım bunlarla. Şu mangolardan kurtulak. Şuraya bir reklam ver. Tamam, orası öyle kalsın. Şimdi usta 120.000 puan buradan geliyor. Bunu al. Bir de bunu al. Evet. 550.000 küsurat puan olursa level atlayacağız. Olur. Zamanla olur o da. Hemen şöyle bir teknemizin kontrolünü sağlayalım. Bunları önce gönderelim. Daha sonra makinalara girişiriz. İstasyona bakalım. İstasyon ne durumda? Bir sonraki derbiye hazır olsun. Güzel. Bir tane daha benzin hakkı geldi. Hemen şöyle bakıyorum bizden ne istiyor. Kırmızı biber ekersek 2 tane puan veriyor. Kırmızı biber varsa ekeriz. Tarlayı toplayalım. Gerçi ambarda da fazla yer yok. Ağaçları topluyoruz diye ambar doldu. Bak şu an yine doldu. Kırmızı biberimiz 14 tane varmış. He. Çok kötü. Kırmızı biber yetmedi bak. Tamam, ona bakarız sonra. Ona bakarız. Geldik hayvanlara.
Şöyle bir uyandıralım. Burası puan verdi. Bu hayvanları uyandırmayı çok seviyorum ya. Bak, testere geldi, çivi geldi. Hele özellikle atlar. Atları şöyle önce bir dolduralım yemlerini. Daha sonra toplu açarız. Ne geldi? Güzel. Cıvata, bant, balta. Aa, sütümüz yok. Hemen buradan bir 15'lik alalım. Çivi geldi. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bereketli toprak bunlar. Bunlar bereketli hayvanlar. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi. İnek yemi. Farm pass tamamlandı. Evet, anlıyorum. 3 puan verdin. Teşekkür ederim. Çok güzel. Şimdi sütümüz 15 tane var da. Sütü versem mi yoksa direkt uyandırsam mı? Çivi geldi. Ver sütü gitsin ya. Yapacak bir şey yok. Ver ver. Sütü ver. Hayvanlar süt içsinler. Eminim bazılarımız bunların karnını doyurmayınca öleceğini düşünmüştür. Eskiden bazı arkadaşlarım bana söylerdi. Ya Ahmet, ben bu hayvanları beslemeyince aç kalınca öleceğini sanıp sürekli hayvanları takip ediyordum. Aman aç kalmasınlar, aman aç kalmasınlar. Sizde de eğer oluyorsa yorumlar kısmında lütfen bildirin. Bakalım kimlerde olmuş bu aynısı. Hemen şöyle kaldığımız yerden devam edelim. Köpekçiklerimizi besleyelim. Başka? Eşekler kaldı. Eşekleri de bir daha tekrardan besle. Bant geldi. Testere geldi. Çok güzel. Bant iyi geldi. Ağıl durumumuz. Limit almadık. Limit alırsak 800 olacak. Tamam, çok güzel. Onu tedarik ederiz, alırız. Şimdi şöyle bir peteklerimizi toplayalım. Makinamıza bakalım ne durumda. 25, 16. Hemen şöyle bir bal üret. Balları kullanacağız. Buradaki hayvanları toplayalım. Geldik istasyona. İstasyondayız. Var mı istasyonda hazırda bir şey? Yok. Bunların hepsi bitmiş. Ekstra bir ziyaretçi geliyor mu?
Keşke şu kartları diğer tarafa aktarsa ya. Elmasla aktarılmıyor ya. 150 elmas istiyor ya. Çok kötü ya. Evet. Gelen giden yok. Burada hayvanlarımızı besleyemiyoruz. Aa, cıvata geldi, dur. Ben bunları iyicene bir toplayayım. Daha sonra bunların yeminden yaparız. Buğday ekeriz bol bol. Bunların yeminden yaparız. Şimdi geldik vadiye. Vadide ödüllerimizi toplayalım. Vadide amacım bu arabayı dekoru almak. Sizler de almaya çalışın. Arabada kahve keyfi sefası süreceğiz. 7 adet benzin çevirme hakkımız var. Bir çark çevirelim. Benzinleri toplayalım. Bakalım neler gelecek. 7 puan geldi. Benzin sayımız da çok iyi. 32. 9 geldi. Çok güzel. 7 geldi. 8 geldi. Ben de bu arada C vitamini su hazırlayayım. Evet, 7 puan geldi. 9 geldi. Bir de Farm Pass'tan var. Farm Pass'ın hepsini almadım. Tekliği aldım. Beta sürümünü almadım ben. 9 geldi. Çok iyi. Şimdi buradan bir tane zebra alırız. Oradan diğer zebraya geçiş yapabiliriz. Buradan da burada var. Buradan hopotama alsak. Buradan hopotama bir daha alırız. Buradan buraya alırız. Buradan da buraya gelebiliriz. Fakat öyle değil de başka türlü ne yapabiliriz? Pek de bir şey yapamıyoruz gibi. Tamam. Alalım bunu. Biber yok. Evet, bunu aldık. Sen de gel. Çok güzel. Seni de aldık. Şimdi usta. Seni alabilmek için 4 diyor. Şöyle bir dolaşalım. Bu arada bu video içinde Tom geldi ama yine oraya gidiyor galiba. Şu <coughs> Bıyıklıyı yapalım. Evet, 3 tane hayvan topladık. 260 mavi, 113 yeşil, 80 de kırmızı veriyor. İyi ya. Hemen hemen eşit gidiyoruz. Maviler eşitliği bozacak. Evet, 67 benzinimiz var. Çok iyi. Hemen şunların devamını getirelim. Havuçlar orada. Göle gidelim. Gölde bir ağ atalım. Bunları topla. Evet. 8, 9, 10. Şimdi geldik makinalarımıza. Çalıştırabildiğimiz kadarını çalıştıracağız. 39 tane ekmeğimiz var ama yumurtaları harcayacağım mecbur. Çünkü mısır ekmeğim az var. Hemen şöyle hızlı bir şekilde reklam gezerek gördüğümüz yumurtaları almaya çalışalım. 10 tane buradan aldık. Şu an başka yok galiba. Bütün reklamları gezmeye gerek yok. Çıkarsa alırız yine. Tamam. Burası şimdilik böyle kalsın. Tereyağımız 3 tane var. 9 da bundan var. Burada biberimiz yoktu. Tarlaya ektik. Şöyle bir patlamış mısır yapalım. Burada çoban turtası 2 adet hazırlayalım. Mantarlı turta yapamıyoruz. Burası böyle kalsın şimdilik. 10. Evet. Meyveli pasta üretebiliriz. Burada 6. Humus değildi. Zeytinyağına yüklenecektim. Yüklenemedim. O halde soya sosuna yüklen. O soya sosları da yine kullanılacak yani.
5. Çileğimiz yok. 14, 15. Böyle 20 tane portakallı turta. Yumurtalı sandviç 6 tane. 15. Mısır ekmeği bak bir tane var diye yapamadık. Burada bir şey yapamıyoruz şimdilik. 2 tane bundan yapalım. Esmer şeker yapalım burada. Burada şerbet yapalım. Tamam, güzel. 8. Domates bol var. Kızarmış domatesi yap. Mavi gömlek yapalım. Battaniyemiz var ama bu oyunda yok. Şu kovboy pantolondan bir tane yapalım. Yayından yeni kalktık. Biraz enerjiye ihtiyacım var. O yüzden beni mazur görün. Normalde böyle video kayıtlarında bir şey yiyip içen biri değilim. Çok elzem bir durum olmadıkça. Şimdi meyveli sorbe. Soramıyorum be. Direkt yapıyorum. 10 tane olsun. Buzlu muzlu latte fazla yani kullanılmıyor. Kamyon da fazla istemiyor. O yüzden bunu fazla yapmaya gerek yok. Hani buna 15 tane bile fazla. Brokoli çorbası yaptık. Evet, mum makinesinde ne yapabiliyoruz?
Burada bir şey yapamadık. Reçel makinesinde marmelat 2 tane yap. Gerek yok. Bunlar 15.50. 6, 9. Pirinç ne durumda? 40 tane pirincimiz var. Bir saniye dur. Pirinç yapmayacağım şimdilik. Pirinci burada tarlaya ekeceğim. Tamam, şimdi oldu. Evet. Biraz da bundan üretelim. 13. İşte bak, yumurtamız yok. Yumurta olmayınca fazla bir şey üretemedik o makinede. 13. Burada bir şey yapamayız. Diğerleri 15. Bundan 10 tane var. Bundan fazla yapmaya gerek yok. Bir tane makarna yapabiliyoruz. Pirinçleri tarlaya ektik. 20 tane bundan olsun. 15. Salatalıklı buzlu içecek yapalım burada. Şakayık elimizde fazla yok ama biraz taç yapalım. Buket yani her türlü gidiyor reklamda. Reklam olarak da kullanılıyor. Tabi gidiyor derken çok da fazla üretmeyin sizler. Ben yetecek kadar yapıyorum kendime. 10, 11, 12, 13, 14. 15 bundan olsun. Neyse biraz daha yap.
12, 13, 15 tane oldu. Turşu. Turşu yap gitsin. 14, 15. Makine doldurmak gayet zevkli, güzel ya. Sizler de ya bu şekilde makinalarınızı doldurun. Boş bırakmamaya çalışın. Şimdi 11 tane bundan var. Bundan yapalım biraz. Sonra kremayı sütle ondan yaparız. Şunları üret. Burada 18, 20 tane bundan olsun. Bundan yapamıyorduk. Yumurta yoktu. Burası gayet iyi. 15, 16, 14, 16, 17. Bundan da biraz yapalım. 3, 6, 9. Bundan biraz buraya at. At bundan da 2 tane buraya. 2 tane bundan at. Evet. Top, bütün makinalarımızı çalıştırdık. Şöyle dükkanı tekrardan tazeleyelim. Bunların yenisinden yaparız. Evet. Havuçlar kalsın orada. Şimdi geldik derbiye. Derbide ben bir yanlış görev almıştım. O yüzden birinciliği kaybettik. Sonradan fark ettim. Ben bu tür hataları bazen yapıyorum. Aman hızlı olayım. Yani tavşanı yakalayayım ki bir an önce bütün görevler bitsin derken madene aldım. Ve yanlış oldu. Hiç de sıkıntı değil. İki tane tavşanımızı açtık. Bu şekilde bir ödül verdi. Bunlara elmas vermeyi düşünüyorum tabii ki. İki tane genişletme iznim var. Puzzle'ları çok güzel verdi. 3 kalem puzzle verdi. Bu ikisinden de genişletme izni getirebilirsek 4 tane genişletme izni olacak. Bizde kaç tane var?
16 tane var. Yavaş yavaş tekrardan buraları kıracağız. Evet. Komşularım, bu videomuzun içeriği bu kadar. Sizler de makinalarınızı çalıştırın. Tarlanızı ekin, biçin, eksiklerinizi tamamlayın, giderin. Kamyon için hazırlıklar yapın. Kamyon etkinliği geldiğinde rahat rahat kamyonlarınızı gönderip hızlı level atlayabilirsiniz. Zaten level atlamayla alakalı en hızlı yöntem ağaçtır. Onun dışında kamyondur. Evet. Bir sonraki videomuzda, içeriğimizde görüşmek üzere. Herhangi bir düşünceniz varsa ya da sormak istediğiniz herhangi bir şey varsa yorumlar kısmında belirtin. Düşüncelerinize önem veriyoruz. Cevap vermeye çalışıyoruz. Farklı bir içerikte görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.